Avareyim, asudeyim, yorgunum, bilmiyorum neden sana vurgunum. Daha dokunmadan kurdu İran. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında. Biraz deprem sonrası, biraz şehir rüyası Bir kalp yangınından yeriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Neden sana Pembe uçurtmalar yolladığından beri Sarardı tiryaki menekşeleri Sonbaharın tozlu kafeslerinde Sevgi turnaları yakalıyorum Turnalar gidiyor Ben kalıyorum Avareyim Asudeyim Yorgunum Bilmiyorum neden sana vurgunum Erzurum garında banklar üstünde Uyku tutmuyor karanlıkları Yitik düşlerimi kovalıyorum Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar, siyah gözlerine beni de götür. Baharın koynundan koparıp sana, ipek bir mendile sardığım yüreğimle... ...Şehzade gülleri gönderiyorum kalıyor, ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler, benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat ayrılığın boynuna vursun. Usul usul intizarı çürüten, Bu hercai diken, Bu çılgın arzu, Sürüklüyor imkansız muştuların, Eşiğine yönül vadilerini, Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi, Düşüyorum tan yerine, Ya, ya topla yaralı kırlangıçları, Ya da bu defasız şarkıyı bitir, Özgürlüğe giden tutsaklar gibi, Siyah gözlerine, Beni de götür, Siyah gözlerine, 给你的歌词。